Tabii son dönemlerde yenilenebilir enerji alanına ilgi arttıkça bu tip fuarlarda çok sayıda katılımcıyla buluşabiliyor. Açıkçası sektörün tüm aktörleri buradaydı. Bizim açımızdan da verimli bir fuar olduğunu söyleyebilirim. Bu kendi enerjisini üreten direklerin hem dış aydınlatmada, sokak cadde aydınlatmalarda yaygınlaşmasını çok arzu ediyoruz. Bunların tabii çok sayıda ana caddelerde, otoyollarda, ara sokaklarda çok sayıda aydınlatma direği var. Bu aydınlatma direklerini kurarken aynı zamanda bunların trafolardan bağlantılarını gerçekleştirmek için işte asfalt kesimleri, yol kesimleri gibi bir takım operasyonlara maruz kalıyor. Bunlar gördüğünüz gibi bağımsız sistemler. Paneli koyuyorsunuz, aydınlatma elemanı bunun altında ve kendi enerjisini üreten bir aydınlatma direği.
Evet.
Buraya yüzer sistemlerle ilgili tecrübemiz var. Bu konuda Ar-Ge çalışmaları yaptık. Bu ürünlerimizi buraya getirdik. Hakikaten de çok ilgi var. Floating sistemler başta Avrupa olmak üzere dünyada da hızlı yaygınlaşıyor. Çünkü güneş enerjisi sistemleri fiziksel alana ihtiyacı olan yerler. Dolayısıyla boş ve tüm temiz alanlar açıkçası bunları kurmak için ideal yerler. Mobil enerji kulesi altında solar sistemler var, çift taraflı ve bunun üzerine de bir rüzgar türbünü koyduk. Bunun ne avantajı var? Bu mobil sistemler için özellikle büyük şehirlerin bazı iletişim ve satış ofisleri var. Mesela Halk Ekmek gibi veya işte park şirketlerinin İstanbul'da İspark gibi mobil kabinler, bunların enerji ihtiyaçları var.
Mobil kabinler sanırım.
İçerisinde sonuçta insan bulunuyor. Neticede bir enerji ihtiyacı var. Onları da yine dediğimiz gibi yolları keserek, asfaltları keserek ana iletim hatlarından beslemek yerine kendi enerjisini üreten sistemler. Yine işte dağ evleri dediğimiz tiny house'lar ifadesiyle bunlara da çözüm sağlayabiliyor. Dolayısıyla mobil enerji kulesi önümüzdeki zamanda çok yaygınlaşacak. Elektrikli araç şarj sistemleri son dönemlerde çok yaygınlaşmaya başladı. Ve bizler de Şarj Park markamızla bu sistemleri kurmaya çalışıyoruz. Yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Şu anda kendi akaryakıt istasyonlarımızda kurulu bu sistemler ve Haziran ayı sonuna kadar da vatandaşa ücretsiz olarak açtık. Dolayısıyla bu artan potansiyel karşısında da şarj ünitelerinin altyapısını sağlıyor olmak önemli. İstanbul Enerji Şarj Park markasıyla bu taleplere cevap verecek. Bu bir defa bisiklet, elektrikli bisiklet.
E-mobilitenin yaygınlaşması da yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygınlaşması adına da önemli hakikaten. Bunun üzerine yapılan kabinin üzerinde de bir solar sistem var. Dolayısıyla kendi enerjisini üretmeye çalışıyor. Tam şarj edildiği zaman yaklaşık 50 kilometre mesafesi olan bir araç. Burada doğrusu hem elektrikli bisikletlere ilgiyi arttırmak ve farkındalık oluşturmak için getirdik. Hem de bunun üzerinde işte solar sistemler var. Solar sistemlerin yaygınlaşması burada da uygulanabilir. Arka tarafa iki tane de yolcu alma potansiyeline sahip. Avrupa'da bunlar yaygın. Türkiye'de de yaygınlaşmasını bekliyoruz. Doğaya, çevreye zarar vermeyelim diye yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş eğilimimizi doğaya zarar vermeyecek şekilde yapmamız çok önemli.